Yok.
İn ya in ya Mayıs'a in çatışacağız olmaz.
Paraşütü açtım, bakıyorum havadayım.
Abi abi yakın durun, göt göt göte durun da.
Yok. Yok yok, şu an kimse yok.
En azından başlayıp lootluya lootluya gider. Aracımız var mı?
Aracımız bir tane var da ileride araç almamız lazım.
Alırız ileride.
Oğlum her yerde kit var. Silah yok.
İsteyen var mı?
Valla şu an her
Yok tek. Şu an her şey olur he.
aynen tam bir şey bulamadım.
Aldım yanıma.
Bir tane skara buldum.
Alandaymışız.
Aynen. Tamam, şunu ne yapak? Şunları al.
üç de buldum, dört de buldum. Yeni verebilirim.
Benim var. Dört. Olmayan arkadaşlar alsın.
Var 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 var, her şeyimiz var.
Kit, dört tane kitim var. Yeterli ya.
E, şeyin, söyle- e, şeyin söylediği gibi. Adam var niye söylemiyor? Söylemiyor. Belki, belki bize lazım.
Bana hiçbir şey lazım değil, her şeyim var.
dört x indirdim onu. sekiz x'im var. Planet oynamak isteyen varsa.
Var var var, ben sekiz var.
Ya şeye, şeye bir K N T bulalım. Nama.
Aa ikinci sekiz.
Allah.
I got supplies.
Bana bir kanete bulundu. sekiz x orada.
Çok sessiz ya.
Araç bulmamız lazım. Ben şu buggy'yi alayım. Şu garaja gideyim de
Bir tane buggy var
Üç de var.
geleyim.
yanımda.
Ala
I got supplies.
alandayız ya Allah'tan.
Yusuf yolda bir motor görüyorum ama.
Tamam, buggy var. Buggy'yi alacağım. Oradan şu baga, şey garajdan dört kişilik araç çekeceğim.
Gitmiş yeter. Sessiz mi?
Neyse S L R oynayacağız, yapacak bir şey yok. S L R.
Burak, Burak hasta ha benim bura. Arabayı alıp geliyorum hemen.
Orada, orada doludur bunlar. Orada doludur zaten de. Geliyorlardır ya şu şuradan buradan.
Marked a location.
Alanda ya burası. Abi iki burada iki karşıda dur abi.
Watch out!
Çok git.
Sahilde.
Bir sniper bulamadım zaten. Çok bir şey yapar.
Yok bulamadık ya.
Bir tek sekiz S L R var. sekiz X S L R yaptım ya. Ne yapayım?
Olur olur, iş yapar burada.
Ben yine orada değildir de. Ben de D B S aldım. Yakın fight.
Bende de S on iki var. Basıyor ha.
Bir araç daha alalım ya.
Bir araç alacağız da.
Ne alo?
Oo.
Watch out!
Ya çakallar ne yapıyorsunuz?
Fer Fero. Ha o arabayı alak ya zaten.
He?
Dur oğlum Fero dur, rotasyon atıyoruz ya.
Ne yapıyorsunuz ya? Rotasyon atıyorsunuz. Siz rotasyon nedir biliyor muydunuz lan?
Sana ne? Oğlum zirve savaşı oynuyoruz manyak. Biri bana gelsin.
He, zirve savaşı.
Tamam.
He, zirve savaşı. Yok ya. Bir de zirve.
Ya Fero git sen. Hadi. Sütün iç de yat.
Git sütünü iç. Sütünü iç yat hadi.
Tamam.
Hadi Ferruh'cum hadi.
Tamam.
Kendine iyi bak. Hadi. Hadi öptüm gözlerinden.
Tamam. Artıklar, artıklar rotasyona bak. Artıklar rotasyona bak. Bir de rotasyon atıyorlarmış. Yok ya.
Devam et.
Nenem, nenem de bu dertten gitmiş dostum.
Yasnaya yasnaya.
Oo.
Olur.
Yasnaya.
Hı. Olur mu? Bence bu fikri herkes şu an uygulamaya çalışıyordur.
Bana da öyle geliyor da.
Evet lo.
Sıfır kilo oyun oynuyorsunuz ya. Nasıl adamsınız ya?
Lan tamam çek.
Ha solumu sıkıyor. Mansion.
Gir buraya gir buraya gir. Ne yapalım dışarıda durma. Arabayı içeri çek.
Girmez ki.
Araba içeri girmiyor ki.
Arabaları dur ayarlayalım.
sekiz x var.
Bir arabamız var.
Yapma yapma.
Bence böyle oynamak daha iyi.
Abi şeyden bir şey görünmüyor. Tam bura iyi de. Ağaçtan bir şey görmüyor. Yanımıza drop attı hemen dibimize.
Watch out!
Biri bakmaya gidebilir istersen.
Çok açık orası ya.
Vallahi o riske o riske girmeyiz
Oraya gitmez ya.
Yok.
ya.
Ben hayatta girmem orası.
Loot, loot falan varsa gidebilir.
Yok. Lutsa var. Lutsa var. Bu ne oğlum, her yer
Nereye düştü lan drop?
Şu evde boşa.
Marked a location.
Bilginiz olsun.
Orası daha mantıklı lan. Oraya mı?
Ama orada kaç ev var? Bak burada biraz daha geniş değil mi?
Ve burada biraz drop'u kesebiliriz. O avantajımız var. Geldiler, geldiler, geldiler. Drop.
Gel bir drop'a gel.
Tekerlere sıkın, tekerlere.
Abi
Aynen, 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 aynen.
gel bir araca, gel bir araca açar gel.
Kişi gitsin ben burada.
Bir kişi bir kişi gelsin benimle, bir kişi bir kişi bir kişi.
Ben supportlayayım.
Ben öndeyim, alabilirsin
Tamam ben supportlayayım.
Ben de support.
beni. M yirmi dört varmış. Tut.
Gel. Gel abi gel.
Baydım birini, baydım birini.
Tamam, oyna.
Baygın abi baygın.
Biri baygın, biri baygın.
Tamam gel lan.
Kim baygın? Nerede?
Bu, abi bak.
Dur. Burada dur.
Bomba çek.
Burada dur abi.
Birini baydım, baydım, baydım. Telaş yok. Baydım birini. Geldim Fehmi, geldim.
İki tane bomba attım, yer mi?
Evet, bak o kadar.
Baygın orada biri. Ulan aşağıda şu an vururum. Lan çekil.
Nereye sıkıyor?
Oha alan çok vuruyor ha.
Drop'tan sıkıyor da. Bir tane baydım. Alan dışında.
Ne?
O alana oyna, alana. Tamam, bittiler.
Ağaçta, aa öldü.
Enemies ahead!
Bittiler, bittiler.
Tamam öldü öldü.
Abi alan vuruyor. Alan vuruyor.
Çok kötü.
Biz alandayız, biz
Alacağım seni ben.
Alandayız gel lan.
alandayız. Ev,
Tamam geliyorum ben geliyorum.
evimiz alanda. S L R gibi silah mı var ya?
M, M, M yirmi dördü aldım.
Attığını vurur.
Bin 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 çabuk.
Kaç tane yok lan?
Aldı.
Abi candayım.
İyi. Namık iyi toparladı.
Ben öldüm mü?
Görürsün sen tehlikeli.
Help!
Öldüm. Beni al, şeye bindir, arabaya bindir, götür.
Gelelim mi? Gerek var mı?
Lan oğlum öbürünü de ben baymıştım onu.
Bin çabuk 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 çabuk.
Kaldırmış demek.
Dur. Dur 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 dur.
Ve ben gidecek. Abi alan daralıyor, çabuk ol.
Lan çabuk lan. Hah. Vallahi yoksa ikimiz de ölürdük orada.
Sakin.
<laughs>
Sakin ol lan.
Araba rotasyon var. Araba gidiyor buradan.
Enemies ahead!
Bakıyorum.
Bir, iki araba.
Abi candayım.
Şuradan
Evi ev, sen dedi
Nereye gidiyor lan bu?
loot alalım şuradan.
evlere gittiler. Eve kapattılar.
Enemies ahead!
E biz buradan çıkmak zorunda kalacağız.
Kasıyor.
Çok kasıyor.
Kasıyoruz.
Bur- burada araba var.
Marked a vehicle.
Bunların, ara bunların aracıdır da.
Yok lan.
Aa, aa, bir araba kapattı.
Bunların aracı değil.
Ay.
Tamam ben alacağım. Spre- şey sisleyeceğim, çıkacağız.
Al alandayız şu anda da.
Alın buraya gelin.
Kit, kit almak için şey yaptım da ben.
Ben bakıyorum tepenize gel.
Adam ol.
Ben şuraya iki üç araba gittim.
Enemies ahead!
Oo, oo.
Çıkın hemen. Hemen çık.
Kitim yok ya.
altı x'e ihtiyacı olan varsa verebilirim.
Yok yok.
Yok reis. Oha be, alan küçük kalır. Şuraya bir iki üç tane araba gitti.
Enemies ahead!
Ben şu silahı alayım.
Alan bize doğru verse var ya ne şahane olur da.
Bize vermez.
Mecbur.
Abi
Ama verme ihtimali
Belki verir.
soldakiler bizle o sol o soldakiler bizle uğraşacak ya.
yüksek. Hmm.
Bakıyorum da gelmiyorlar.
Oğlum sekiz x'i ne yapayım ben?
Ee, benim alacağım silah mini ya bu oyunda.
altı x'i var.
Tak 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 koşan adama sıkacaksın.
Aynen. Direkt direkt mini mini bulman lazım, doğru.
Ben S L R ile adamın zor devirdim yani.
Bana biraz yedi altmış iki lazım ya, yok mu?
Yok.
elli altı tane var. Yusuf sen ne kullanıyorsun?
O zaman sen sen gel bunu al,
Abi kastı.
Al.
ben şu U M P'yi alayım.
Tamam.
Bak buraya yetmiş tane bıraktım mermi.
Yok yok ben istemiyorum.
Abi oyun niye kastı?
Bende var. Yerim. Bizde bizde alan bizde.
Abi burayı konumamız lazım.
Konuşlan.
Sis, mis ne bulursanız alın.
Güzelce konuşlan.
Oğlum ne açtı ya?
Valla ben tepedeyim. Tepede yerim çok iyi. Gördüğümü yapıştıracağım.
Sen tepedesin de. Sen tepedesin de şuradan oyuncu oynarsa
Oğlum.
Geliyor geliyor sağdan geliyor
adamlar şuradan oynarsa
Marked a location.
sağdan geliyor. Murat sağdan sağdan. Adam sağdan arabayla geliyor.
Enemies ahead!
Bayağı yedi de gitti ya. Eğimden gitti.
Kaçtı. Buraya.
Eğimden gitti.
Enemies ahead!
Buraya gitti. Gider abi.
Marked a location.
Gitti gitti şurada gördüm.
Onlar vurdular.
Buradalar.
Aa vurdular onu.
Onu vurdular.
Solumuza bakıyor musun? Sola.
Yok bakan ki.
Ay ben bu tarafa bakıyorum da. Ben bu tarafa bakıyorum da alan. O alan içinden gelemez. Bu alan öldürür adamı ya.
Bu adam.
Oradan gelemez o kadar. Onlar orada çatışıyor ama.
Elleme sesini çıkarma çatısında.
Soldan açı mı alsak ne yap?
Aha birini gördü.
Yok yok. Yerimizi koruyalım. Alan burada kapatabilir.
Marked a location.
Şurada bir bir kişi öldü. O kadar çatıştılar, bir kişi öldü. Daha mansiyon sol taraftan gelen aa iki kişi daha öldü. Ya şu ağaç olmasa her şeyi göreceğim de ağaçtan göremiyorum.
Ora çatışıyor. Açıkta baygın görürseniz sıkın. Eve girdi.
Sola bak, sola bak, sola bak.
Marked a location.
Şurada.
Ben, ben buraya bir sis atacağım, korkuyorum ya. Bu sol taraftan çok olur.
Abi ben de o taraftan baktım da Fehmi abi o taraf çok sıkıntı, ben geri çıktım.
Abi.
Bayılırsan direkt çekerler.
Aa bu taraf, bu, bu taraf sıkıyor, bu taraf sıkıyor. Solla sıkmaya başladı.
Dedim değil mi?
Fehmi abi oraya çok gösterme, düşürsen direkt alırlar bak.
Peki abi.
Ben sisledim abi.
Açık durma abi. Açık durma abi. Mutlaka yanında bir şey olsun.
Elinde. Oğlum ne oluyor?
Ya bak solda çatışıyor, sağda çatışıyor. Önümüze de drop düştü.
Watch out!
Adamlar orada beyler.
İlla biri yaklaşır. İlla biri bize yaklaşacak Osman.
Abi sa- sakin kalalım. Güzel güzel.
Binimizi alalım, keyfimize bakalım.
Abi bu şu an bak şu an rush yapmak kadar saçma bir şey yok.
Var. Elimizde büyük bir koz var.
Aynen.
Osman.
Marked a location.
Şurada biri var hala oynuyor merdivende. Alt katta.
Tamam oynasın elleme.
yedi saniye.
Şimdi alana bakacağız.
altı saniye. beş saniye. Bitti.
Çok güzel. Ama karşıda bitirecek.
Ne yapacağız? Tek burayı mı alalım?
Abi araçları alalım.
Enemies ahead!
Araçları alın abi. İki aracı da alın.
Ben alandayım.
Namık şu aracı al.
Ben mi alayım?
Al al al.
Bura üç araç oldu.
Araç lazım. Aracı cover yapacağız. Açığa verecek büyük ihtimal alan.
Sonra alamıyoruz.
Solumuza bakın, sola bak. Hemen önümüz var ya. Şu tepe bak, şurası.
A- abi iki kişi abi iki kişi şuraya geçecek ya.
Watch out!
Oğlum bana nereden vurdu lan o? Ha başkası vurmuş.
Enemies ahead!
Taşla taşla.
Hiç kullanmayayım ya.
Yok hemen o sandığı da orada.
Göster lan senin kafanı alacağım. Ha sağ.
Help!
Yapma.
Sıkıntı yok. Bana gel bana. Geliyorlar mı?
Ben tutarım ben tutarım.
Var mı?
Durun.
Yok.
Durun. Sağda araba, sağda, sağdaki de arabalar tuttu. İki tane araba tuttu. Ama sola doğru gidiyorlar.
Tamam.
Bize doğru gelmediler.
Yok gelmezler buraya.
Tepeye gittiler.
Yok. İyi amına koyayım. Sağımız çıktıysa iyi.
Alana gittiler.
Biraz rahat olun.
Oha kaç tane sattılar lan? Lan şurada hoşmuş ha.
Bayağı attılar.
Enemies ahead!
Bir,
Bak adam tam buradan
Marked a
bir öne geçebilir miyim?
pikliyor.
location.
Abi alandayız. Geçmiyor. Bekle bekle alan bize atar.
Bence de.
Bize doğru daralıyor adam. Sola sola. Daha altı kişi var.
Ben bekliyorum.
Arkalanmaya kadar.
Güzel.
Abi soldan çok. İkide bir sola bakıyorum. Soldan çok olsun yani. Şu taraf.
Watch out!
Valla ben buradayım. Solda hiç ses yok. Ha sürünüyorlarsa bir şey
Psikolojim bozuldu.
As aslında aslında bunun aslında bunlar bunlar istemişken şu
diyemem.
Marked a location.
tepeye çıksak onları hepsini teknik gibi avlarız ha.
Eee,
İki kişi.
İki kişi gidelim, iki kişi, iki kişi support kalsın.
valla gel Murat. Gel.
Gel abi.
Gel iki kişi.
Rapor. O zaman Fehmi gitsin ya. Bende keskin var. Uzun şey var. Namlulu var.
Tamam.
Neydi oğlum silahlar?
Nereye gidiyoruz ki ben anlamadım.
Bir biz vurduk. iki onlar vurdu.
Sağdan birini düşürdüler.
Bak şura var şura.
Marked a location.
Ha, önümüzde.
Çekin onu. Oo çok güzel.
Oo öldü.
Help!
Yapma lan. Yapma lan.
Gösterme.
Lan.
Sağa var. Abi abi uzak baydı uzak hızlı gelin.
Çabuk git. Gel. Gel. Uzak boyda gelemezler.
Geliyorum.
Sis atın, sis atın. Bir tane sis atın, biz geri çıkalım. Gelmeyin, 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 gelmeyin.
Gelmiyoruz gelmiyoruz. Sis at.
Sizi bembeyaz edeceğim.
Bunlar kimse
Gel gel gel. Gel önüme.
Bunlar,
Geldiler.
bunlar kimse kavramaz.
Ölmez.
Kımıldama.
Gel.
Adamlar ileriden düşürdü ya, onlar gelecek. Bir kişi kaldı ama bunlardan.
Evet.
Tamam.
Tamam. Ben biraz sağla açılacağım az bir şey.
Biri
Uzak burada.
Bence açılma.
arabayla geliyor.
Ama
Yok yok sağ. Sağa çıkacağım ki.
oğlum bunlar şeyde lan, bitti bitti. Dört biziz, üç kaldı. Altımızdalar, tam şuradalar.
Marked a location.
İki kaldı. İki kaldı, iki.
Yusuf iki kaldı.
Abi arabayla rotasyon atak. Bir benimle gelsin yine.
Taşta taşta şu taşta.
Watch out!
İki, iki siz orada çatışın, biz de açı alalım.
Bomba atıyorum.
İki, iki gel abi gel. Biri de gelsin benimle gel.
Taşta taş.
Fehmi sen benimle kal.
La burada açımız çok.
Abi bak bize sıkarlarsa siz, sizin girmeniz lazım.
Çıkarsa
Bir önümde, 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 önümde.
Bomba atıyor.
Burada, burada, burada. Yok lan burada.
Yok lan. Değil Murat.
Fehmi hangi taşta?
Araba.
Ha orada. Tamam.
Araban ol.
Bir tane daha bomba geldi.
Öldü.
A- arabanın önünde birini gördüm.
A araban orada. Murat arabada arabada.
Watch out!
Şurada, şurada, şurada.
Arabada. Öldü. Alana git. Alana git, alana git. Alan ben öldürürüm.
Abi bana sıkıyor. Nereden sıkıyor? Almanız lazım şunu artık. Burada önümde bir yerde.
Ara, araba, araba.
Buldum buldum.
Ha.
Ah çok iyi.
We're the best.
Bak abi, rotasyon attığın zaman mükemmel bir win.
Abi adam yapacak bir şey yok ya.
Elinize sağlık.
Bana bakacak yapsana.